Akdeniz, Türkiye'nin en büyük kıyılarının bulunduğu deniz. İçinde onlarca köpek balığı türünü beraberinde barındırıyor ve bunların 38 tanesini Türkiye karasularında görmeniz mümkün. Siz bu 38 türü Marmara'da veya Karadeniz'de sıklıkla görülen mavi köpek balığı veya mahmuzu camgöz gibi küçük türler sanabilirsiniz. Ancak bazıları ciddi derecede büyükler. Mesela mako, 4 metreye kadar uzayabilen ve 56 kilometre hıza sahip bu dünyanın en hızlı köpek balığı bizim sularımızda da sıkça görülmekte. Bununla birlikte kum köpek balığı veya büyük beyaz gibi daha ünlü türler de bizim sularımızda görülebilen türler arasında. Peki köpek balıkları ülkemiz için neden önemli? Onları niye ve nasıl korumalıyız? İstilacı türler hakkında bir çözüm olabilirler mi? Bunlar ve daha fazlası bugünkü videoda. İyi seyirler dilerim efendim. Köpek balıkları gerçekten tam anlamıyla dünyadaki bütün tuzlu su ekosistemlerinde yaşamakta. Gezegenimizin en eski balık gruplarından biridirler ve aynı zamanda dünyada 400 küsür milyon yıldır varlıklarını sürdürmektedirler. Bu yüzden de çok uç ortamlara bile uyum sağlamışlardır. Bu yüzden de Türkiye gibi üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede bu hayvanların olmaması gibi bir şey kesinlikle düşünülemez. Köpek balıkları zaten denizel ve okyanusal ekosistemler için en önemli hayvanlardan bir tanesi. Peki Türkiye'de hangi köpek balıkları görülüyor ve bunların ekosistemlerdeki faydaları nelerdir? Öncelikle aynı ortamda yaşayan köpek balıklarının doğada doldurduğu nişler farklıdır. Yani ekosistemde büründükleri ve oynadıkları rol aynı değildir. Zaten bu yüzden farklı köpek balığı türleri farklı şekillerde besleniyorlar ve farklı şekillerde yaşıyorlar. Ancak yine de köpek balıklarının doğada genel olarak tek bir rolü vardır. O da besin ağını dengede tutmak. Bir kere bu hayvanlar en çok buldukları türlerle beslenirler. Bu şekilde biyolojik çeşitliliğin gelişmesini teşvik eder ve diğer türlerin sayıca çoğalmasına olanak tanımış olurlar. Yani bir bölgede köpek balıklarının var olması o bölgenin ekosisteminin iyi bir şekilde çalıştığına işaret ediyor olabilir. Yani bizim sularımızda köpek balıklarının varlığını sürdürmesi bizim ülkemizin doğası bakımından inanılmaz önemli bir konu. Şimdi gel gelelim bizim ülkemizde görülen köpek balığı türlerine. Türk karasularında şu ana kadar kaydedilmiş 38 köpek balığı türü yaşamaktadır. Ancak bu videoda hepsine değinmemiz maalesef ki mümkün değil. Bu yüzden size en ünlülerinden ve ülkemizde muhtemelen olduğunu bilmediğiniz türlerden bahsedeceğim. Listeye köpek balığı denilince aklımıza gelen ilk türden, yani büyük beyaz köpek balığıyla başlamayı uygun gördüm. Bu hayvandan gerçekten bizim sularımızda var ve eskiden daha da fazlalarmış. 1950'li veya 60'lı yıllara kadar Türkiye'de inanılmaz fazla orkinos sürüleri varmış ve bunlar Marmara'ya kadar uzanıyorlarmış. Bu balıklar neticesinde büyük beyaz köpek balıkları da onları av olarak görüp onların peşinden geliyorlarmış ve bu şekilde Marmara'ya kadar ulaşıyorlarmış. Ancak aşırı avlanmadan dolayı orkinosların sayısı ülkemizde maalesef azalmaya geçti ve onları yiyen köpek balıkları da maalesef artık o kadar fazla görülmüyorlar.
Köpek balıkları genelde tehlikeli balıklar olarak bilinirler. Öyleler de. Tabii ki insanlara karşı pek fazla değil. Çünkü insanlar bu hayvanların menüsünde bulunmazlar. Ancak foklar veya deniz aslanları gibi başka memeliler köpek balıklarından son derece korkmalılardır. Bazı köpek balıkları balıklar veya deniz aslanları gibi hayvanlarla beslenmezler. Bazıları filtreleme yoluyla tıpkı balinalar gibi plankton veya krillerle beslenirler. Dünyada bu şekilde beslenen 3 tane köpek balığı türü var ve bunlardan bir tanesini Türkiye'de görmemiz mümkün. İngilizce'de basking shark olarak geçen büyük camgöz köpek balığı. Büyük camgöz köpek balığı gezegende şu an yaşamakta olan en büyük ikinci balık türüdür ve 10 metreye ulaşıp 2 tona kadar çıkabilirler. Genelde devasa boyu yüzünden insanlar bu türden biraz çekinirler ancak tamamen zararsız bir hayvandır. Bu köpek balığı özellikle son zamanlarda Ege Denizi'nde çok fazla görülüyor ve bazen ağlara veya oltalara takıldığı oluyor. Türkiye'de yaşadığı bilinen bir başka köpek balığı ise Thresher shark olarak geçen sapan köpek balığı. 6 metreye kadar uzayabilen bu köpek balığı türü Akdeniz, Ege ve Marmara açıklarında bulunabilir. Nesli tükenmesi tehlikesi altında olan bu türün avlanması yasak ancak bazen oltalara veya ağlara takılıp öldüğü oluyor. Ülkemiz sularındaki bir diğer köpek balığı ise sandbar shark olarak bilinen kum köpek balığı. 3 metreye kadar uzayabilen bu köpek balığı türü Ege ve Akdeniz'in tamamında bulunabilmektedir ve Türkiye'de en çok dağılıma sahip olan köpek balığı türlerinden de biridir. Akdeniz boyunca bu köpek balığının üreme alanları bulunmaktadır ve Mersin'deki Boncuk Koyu gibi bazı koylar devlet tarafından koruma altına alınmıştır. Gördüğünüz üzere Türkiye'de bir sürü köpek balığı türü yaşıyor. Peki ama bizim ülkemizde neden saldırı haberleri olmuyor veya köpek balıkları neden insanlarla karşılaşmıyorlar? Sonuçta biz sürekli olarak Mısır'da, Kızıldeniz'de köpek balığı saldırısı haberleri görüyoruz. Avustralya'da görüyoruz, Amerika'nın Florida sahillerinde görüyoruz ama bizim ülkemizden pek fazla görmüyoruz. Bunun sebebi ne olabilir? İlk olarak zaten köpek balıkları bilinçli olarak insanlara saldırmazlar. Biz insanlar her ne kadar bir şey merak ettiğimizde dokunuyorsak köpek balıkları da ısırıyorlar. Ek olarak zaten dünya çapında saldırı kaydı olan köpek balığı türleri ülkemizde de görülüyor olsa bile onların nüfusu Akdeniz veya Ege'de diğer tropikal sulara göre çok daha azdır. Zaten size bir köpek balığının saldırma ihtimali yıldırım düşme ihtimalinden çok çok daha azdır. Bu yüzden gönül rahatlığıyla denize girebilirsiniz.
Çektim.
Deminki görüntüdeki şeyi fark ettiniz mi? Fark etmeyenler için göstereyim. Sağ altta bir aslan balığı vardı. Ben bu görüntüyü geçtiğimiz hafta Antalya'da çektim. Yani Akdeniz'e kıyısı olan bir yerde çektim. Ve aslan balığının aslında bu denizde olmaması gerekiyor. Bu balığın ülkemiz sularına girişi aslında Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı'nın derinleştirilmesiyle oldu.
Akdeniz'de bu hayvanın doğal bir düşmanı bulunmamakta. Bu yüzden inanılmaz kontrolsüz bir şekilde üremeye devam ediyorlar ve Ege'ye kadar gelmiş durumdalar. Ekosistemleri bozup doğal dengeyi alt üst eden bu hayvanın nasıl dengeleneceği biraz tartışma konusu elbette. Ancak bazıları köpek balıklarının bu konuda bir rol oynayabileceğini düşünüyor. Dünyanın pek çok farklı yerinde köpek balıkları ve aslan balıkları aynı ortamı paylaşıyorlar. Yine de normalde, yani doğada köpek balıkları aslan balıklarını pek fazla av olarak tercih etmiyor gibi gözüküyor. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar gösteriyor ki dalgıçlar aslan balığı etini köpek balıklarına alıştırabilirler. Akdeniz ve Ege kıyılarımızda böyle çalışmalar yürütülürse belki aslan balığı popülasyonunda gözle görülür bir düşüş neden olabilir. Ama her şeyden önce ülkemizin köpek balıklarını sonuna kadar korumamız lazım. Bu videoda biraz farklı bir format izledim ve kendimi de epeyce gösterdim. Hazır köpek balığı haftasına girmişken de böyle bir video ile sizlerin karşısında olmak istedim. Ama uzun süredir köpek balıklarına karşıt olarak bir orka baskısı altında ezilmek üzereyim ve bu yüzden de bir orka videosunun geleceğini de buradan duyurmuş olayım. Bir duyurum daha olacak videoyu bitirmeden önce ben Instagram hesabımı değiştirmek zorunda kaldım. Sebebi ve detayları yeni Instagram hesabımda halihazırda var. Oradan bakabilirsiniz. Linkini aşağı koydum. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından benim video için kullandığım kaynaklara ve benim bağlantılarıma ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.